Obezite dünyadaki artık en büyük sağlık sorunlarından bir tanesi ve Dünya Sağlık Teşkilatı'na göre en tehlikeli 10 hastalıktan bir tanesi. Niçin öyle? Hani bizzat kilonun kendisi bunu yapmıyor ama pek çok sistemi etkiliyor. Hastalar ilk başta eklem ağrıları, bel ağrılarıyla başlayan, işte yokuş çıkmakla ya da merdiven çıkmakla nefes sıkıntısı, nefes darlığı gibi sıkıntılar başlıyor. Ama daha sonra onun üzerine işte gece horlamaları, uyku apnesi dediğimiz hastalıklar ilave oluyor. Ve pek çok sistem, karaciğerde yağlanma, safra kesesinde taşlar, kalpte kalp krizleri, ani kalp ölümleri, kalp yetmezliği, kalp aritmiler gibi pek çok hastalığa sebebiyet verebiliyor. Ve pek çok kansere sonuçta işte kolon, rektum, pankreas, meme kanseri gibi pek çok kansere sebebiyet verebiliyor. O yüzden en tehlikeli olan hastalıktan bir tanesi. O yüzden hastalarımızın normal kilolarda olmasını istiyoruz. Tabii her şeyden önce yaşam tarzını değiştirmesi gerekiyor insanların. Yemek yemek çok zevkli bir şey. Ama bir dilim ekmeği yakmak için 20 dakika yürümeniz gerekiyor. O yüzden biraz gıda alımını kısıtlamamız, sporu hayatımızın içerisine sokmamız gerekiyor. Biraz da karbonhidrat ağırlıklı besinden biraz daha belki sebze ağırlıklı Gıdalara doğru yönelmemiz gerekiyor. Ameliyat sayısı gitgide artıyor. Eskiden bir merkez varken şu anda 4 merkez Trabzon'da obezite yapıyor. Herkes de oldukça büyük miktar sayıda hasta ameliyat ediyor ve maalesef çok hasta var. Yani Trabzon'da bu kadar çok obez hasta olduğunu bilmiyorduk yani işe başlamadan. Bizim merkezimizin 800 civarında hastası var şu ana kadar ameliyat olmuş. Bir de ameliyat olmadan ameliyat etmediğimiz, işte bir kısmını diyetisyen ve endokrin kontrolünde zayıflatmaya çalıştığımız ilaçlarla, bir kısmında balon gibi tedavilerle zayıflatmaya çalıştığımız hastalar da var. Onlar da ayrı. Trabzon'un en tehlikeli şeysi ekmeği. Yani çok lezzetli bir ekmeğimiz var. Yiyoruz da ama karbonhidrat neticede. O da kilo almamıza sebebiyet veriyor herhalde. Yemek yemeyi de seviyoruz biz toplum olarak yani. Pek çok ameliyat tariflenmiş. Şişmanlıkla ilgili, obeziteyle ilgili, zayıflatmakla ilgili. Ama şu anda en revaçta olan iki tane tip var. Bir tanesine sleeve gastrektomi ya da tüp mide ameliyatı ya da halk arasında muz mide ameliyat denilen ameliyat. Diğeri de bypass, gastrik bypass dediğimiz ameliyatlar. Temel olarak farkları ne? Bir tanesi tüp mide dediğimiz ameliyatta midenin %80'lik kısmı alınıyor. Mide bir boru haline getiriliyor. Bu hem açlık hormonunu azaltarak hastanın iştahını azaltıyor hem de çok az yiyerek hasta doyuyor ve buna bağlı kilo veriyor. Gastrik bypass'ta olay biraz daha farklı. Orada gene bir miktar mide bırakılıyor ama bağırsakla mide arasında yeni yollar yapılıyor. Hasta yediğini de emilmesine engel olunuyor. Böyle de hasta daha fazla kilo veriyor. Ama her ameliyatın artısı var, eksisi var. Hastaya en uygun ameliyat hangisi? O seçiliyor. Hastayla o konuşuluyor. Ona göre ameliyatlar yapılıyor. Artık gençlerde de çok fazla obezite var. Ve gençlerdeki obezite daha tehlikeli. Bir çalışma var. Bu çalışmada 23-33 yaş arasında ve 33-43 yaş arasındaki 10 yıllık dönemlerde bakmışlar. 23-33 yaş arasında ölüm riski normal kilodaki birine göre 12 kat daha fazlayken 33-43 yaş arasında 6 kat daha fazla. Yani hasta ne kadar genç, obezse o kadar daha çok ölüm riski fazla. O yüzden mutlaka anne babalar çocuklarını fazla kilo, yani yiyen çocuk iyidir bizde. O anlayışı yıkmamız lazım. Yani çocuklarımızın baştan itibaren normal kilolarda büyümesine Desteklememiz lazım. İşte spora yönlendirmemiz lazım. Ya da yediğine içtiğine dikkat etmemiz lazım. Fast food türü şeylerden biraz daha uzak durmak ya da sınırlandırmak ya da mümkünse evde kendilerinin yapması lazım. Çünkü yediğimiz gıdalarda da hani orayı tatlandırmak vesaire için fruktoz vesaire gibi, glikoz şurubu gibi şeyler kullanılıyor. Bunlar da vücuttan sindirilmesi çok zor gıdalar. Bu da yağlanmaya sebebiyet verebiliyor. Bunlara dikkat etseler hem çocuklar için hem kendi sağlıkları için iyi olur.